Cemoş'la bakkala gidiyoruz. Vay. <laughs> Elimi tut abim, seni kaçırırlar.
İyisi çıkacağım.
Kime kaçacaksın?
İyisi.
Veysi'ye mi? Veysi kim lan?
Onu önereceğim.
Oho. Bu kız da kaçmaya yer arıyor ya. Cemoş'un terlikleri çok güzel değil mi? Mor. Benimki de beyaz. Cemo çok acıkmış. Beni bile yiyecek.
Yazık.
<laughs> Kedi sana bağırıyor. Eve götürek mi?
Sus lan.
<laughs> Cemoş kedilerden çok korkuyor. Ama bir gün Cemoş'a kedi alacağım. Hem de küçük.
Ya sus lan.
<laughs> Şimdi bakkala geldik. Elimi bırakırsan ekmek alacağım. Aç. İki tane al.
Ne?
İki tane ekmek al.
Deli ya.
Bir.